Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bitki konusunu göreceğiz. Hem Türkiye'de hem dünyada hem de Türkiye'de arkadaşlar bitki çeşitlerini göreceğiz. Bitkiyi etkileyen faktörler var. Ee, buradan soru bekliyoruz arkadaşlar. Yani daha önce iklimi çok sordu ÖSYM. Ee, bitkiyi de kesinlikle soracaktır arkadaşlar. İklime bağlı olarak bitkiyi de size soracaktır. O yüzden e, iki bin yirmi dördün e, sorulardan bir tanesi bitki olabilir. Buraya dikkatli bir şekilde eğer göz atarsak, dinlersek ve buradaki soruları e, iyi analiz edip çözersek e, buradan soru yakalayabiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, bitkilere baktığımız zaman bitkilerin dağılışını etkileyen faktörler var. Bitkilerin dağılışını etkileyen faktörlerin ilki sıcaklık. Olmazsa olmaz, her şeyin başında sıcaklık geliyor. Sıcaklık nasıl etkiliyor? Her bitkinin istediği sıcaklık koşulları farklılık gösterebilir. Yani bitkiler arkadaşlar, yani altmış yetmiş enleminde bir bitki de olabilir. Ekvatorda sıfır paralelinde yer alan bir bitki de olabilir. İşte bunların sıcaklıkları farklı. Bitkiler biliyorsunuz arkadaşlar eksi kırk ile artı kırk arasında çok iyi gelişim gösterirler. Bunun dışında çok çok zor koşullar onları bekliyor demektir. Yine kendine uygun sıcaklık ortamında iyi gelişir ve yayılır. Yani şimdi siz sıcaklık ortamına alışmış bir bitkiyi götürüp kutup altı ikliminde, işte soğuk iklimde arkadaşlar yetiştirmeye kalkarsanız yetiştiremezsiniz. Ya da işte soğuk iklime alışık olan bir bitki getirip sıcak iklime adapte etmeye çalışırsanız burada olmaz. Dolayısıyla en iyi gelişecek şey, bitki kendi ortamında, kendi sıcaklığında olacaktır. Ekvatordan kutuplara gidildikçe sıcaklık değişiminden dolayı bitkiler arkadaşlar kuşaklar oluşturur. Şimdi baktığımız zaman ne demek bu kuşaklar oluşturur? Bakın arkadaşlar, ekvatora yakın yerler sıfır, sıfır paralelinde arkadaşlar görüyorsunuz. Daha geniş yapraklı bitkileri görüyorsunuz. Biraz ekvatordan uzaklaştım. Karışık ormanlar karşıma geldi. Hem geniş hem iğne yapraklı. Biraz daha uzaklaştım. Şöyle elli beş altmış enlemine geldim. Sadece tayga ormanları. Yani iğne yapraklı ormanlar arkadaşlar. altmış beş ile yetmiş beş enlemine geldiğimde artık beni sadece dağ çayırları arkadaşlar, tundralar vesaire karşılıyor. Zaten yetmiş beşten sonra herhangi bir bitki bitkiye rastlanmıyor. Çünkü tamamen buzullarla kaplı alanlar olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sıcaklık koşulları dışında su da bitkiler için önemlidir. Evet arkadaşlar, hem sıcaklığın hem de suyun olduğu yerde bitkiler çok iyi gelişir. Sıcaklık tek başına yetmez. Mesela çöller elli derece sıcaklığa kadar varabiliyor. kırk derece, elli derece e, daha fazla ama su yok. Su olmadığı için de bir bitkiden söz etmek e, sıkıntı diyebiliriz. Söz etmek doğru, e, söz edemeyiz yani. Yağış ve nemin yetersiz olduğu alanlarda bitkiler cılız olur. Özellikle arkadaşlar yağış ve nem, bu ikisi bir yerde varsa bitkiler olabildiğince iyi besleniyor. Olabildiğince çok daha fazla büyük bir gösterim gerçekleştirebiliyor. Yani yaprakları geniş, kökleri geniş, daha devasa boyutlara ulaşabiliyor. Mesela siz ekvatora gittiğiniz zaman ekvatorda hem sıcaklık hem yağış E, tavan şeklinde arkadaşlar. E, ne oluyor burada? Devasa ormanlar, devasa yapraklı ağaçlar, yetmiş seksen metre boyunda ağaçlar görebiliyorsunuz. Bu da sıcaklığın ve nemin vermiş olduğu bir durum. Sıcaklığı bu şekilde özetleyebiliriz. Geldik rüzgar arkadaşlar. Rüzgarlar nasıl etkiliyor? Rüzgarlar bitkilerin tohum taşımasına neden olur. Arkadaşlar baktığımız zaman e, rüzgarlar hızlı estikleri zaman ya da yavaş estikleri fark etmez. Bitkilerdeki o tohumları alıp başka yerlere götürüp başka yerlerde de çimlenmesine, başka yerlerde de e, bitkilerin oluşmasına e, olanak sağlar. Şiddetli rüzgarlar bitkilere zarar verebilirler. Evet, genelde e, çok şiddetli rüzgar arkadaşlar bitkiyi kökünden koparıp götürebiliyor ağacı. Veyahut da bu resimde gördüğünüz gibi bakın rüzgar sol taraftan gelmiş ve ağaçları sağa doğru bir yatık hale getirmiş arkadaşlar. Bu da bitkilere yine e, zarar veriyor. Sürekli esen rüzgarlar bitkilerin büyüme yönündeki e, büyüme yönünde bile etki edebilir arkadaşlar. Evet, az önce de ifade etmeye çalıştık. Bitkilerin ışık ihtiyaçları da farklılık gösterir. Tabii ki ışığı seven bitkiler, gölgeyi seven bitkiler arkadaşlar. Bunları ayırt etmek mümkün diyebiliriz. Mesela Karadeniz'de daha çok gölgeyi seven bitkiler yetişiyor arkadaşlar. Akdeniz'de daha çok güneşi seven, ışığı seven bitkiler yetiştiğini söyleyebiliriz. Mesela bizim ülkemizde örnek verecek olursak. Kimi bitkiler ışık isterken kimi bitkiler gölge e, alanlarda gelişim gösterir. Yer şekilleri, yer şekilleri arkadaşlar nasıl etki ediyor? Ona bakalım. Yüksek, engebe ve bakı yönünden etki eder. Arkadaşlar birincisi yer şekilleri özellikle çok yükseklerde bitki yetişme olanağı düşer. Neden? Çünkü sıcaklığınız düşüyor arkadaşlar. E, sıcaklığınız düştüğü zaman bitki de ona göre az gelişiyor diyebiliriz. E, bakı arkadaşlar güneşi gören taraf. Bakın burada güneş olduğunu farz edin ki zaten onu göstereceğiz. Bakın buradan güneş ışınları arkadaşlar bitkileri çok daha rahat enerjisiyle e, büyütebiliyor. İklim burada daha iyi. Ama arka tarafta gördüğünüz gibi herhangi bir bitki vesaire söz konusu değil. İşte bu da bakının etkisi olarak karşımıza çıkar. E, yükselti arttıkça sıcaklık düşer arkadaşlar. Yükselti arttıkça iki yüz metrede bir derece düşüyordu. E, siz hep bir dereceni düşerse arkadaşlar bitki de tabii ki ona göre daha az gelişim gösterecektir. Bu da bitkilerin kuşaklar oluşturmasına neden olur. Yani dağın eteğinde arkadaşlar daha geniş yapraklı, ortalarında iğne ve karışık, üst kısımda sadece iğne ve en sonunda da dağ çayırları görmek mümkün. Bu şekilde dağılışını dik, e, dikeyde dağılış denir arkadaşlar. Dikeyde dağılış şu şekilde kendini gösterecek. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bakı az önce biraz değinmiştik arkadaşlar. Şimdi bakı dediğimiz e, olay arkadaşlar. Bakı güneşe dönük olup e, Bakı güneşin e, bakı güneşin arkadaşlar e, bir yere vurması, diğer tarafa vurmaması. Mesela şu arkadaşlar güneşin mesela şuradan geldiğini görüyoruz. Bakın burası da devasa orman var. Ama bakın burada herhangi bir şey yok arkadaşlar. İşte en güzel örnek aslında burada. Görüyor musunuz? Bakın yani güneşin etkisinde yetişen bitkiler ve güneşin değmediği yerlerde oluşan bitkiler arkadaşlar. Çok bariz bir fark var. Güneşe dönük taraflarda bitki gür ve çeşitli olur. Evet. Güneşe bakmayan yamaçlarda ise bitki türleri bakımından fakir olur arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz zaten. Kuzey yarımkürede yengeç dönencesinin kuzeyindeki yerlerde bakı yönü güneydir arkadaşlar. Güney yarımkürede de Oğlak dönencesinin güneyindeki kalan yerlerde de bakı yönü kuzeydir. Mesela biz kuzey yarımküredeyiz. Bizim bakı yönümüz neresi? Güneydir arkadaşlar. Her zaman güney cephemiz daha fazla bitki, daha fazla sıcaklık var. Ama bazı istisnalar var arkadaşlar. Bazı istisnalar var. Mesela bizim Karadeniz kıyımızda Karadeniz'in kuzeyine bakan yamaçta güneye bakan yamaçtan daha fazla bitki çeşidi var. Bunun sebebi nedir? Denizellik arkadaşlar. Tamam mı? Böyle istisnai durumlar da var. Normalde güneş bizim güney yamaca vurduğunda Karadeniz'in güney yamacına vuruyor. Ama nem yok arkadaşlar. Su olmadığı için, herhangi bir yağış oluşmadığı için burada bitki bakımından fakir kalıyor. Ama denizin olduğu yerde nemlilik çok daha fazla olduğu için orman bakımından daha zengin olduğunu söyleyebiliriz. Bu da tabii istisnai bir durumdur. Toprak, toprak bitkiler için yaşam alanıdır arkadaşlar. Zaten olmazsa olmaz. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar aynı zamanda mineral ve su toprak, e, aynı zamanda mineral ve su toprak sayesinde bitkilerin kullanımına sunulur arkadaşlar. Toprakların mineral yapıları e, farklıdır. Burada arkadaşlar bitkilerin istediği mineraller farklılık göstereceği için toprağın istekleri de farklıdır. Yani her toprağın, her bitkinin yetişeceği toprak farklıdır arkadaşlar. Şimdi Akdeniz'de yetişen bitkinin mineral isteği farklı topraktan. Ee, Ekvatorda yetişen laterit topraklarda yetişen farklıdır, farklıdır. Podzol'da yetişen farklıdır arkadaşlar. Çernozyum'da yetişen farklıdır. O yüzden toprak çeşidi e, her zaman bitkinin arkadaşlar isteği doğrultusunda e, olmak zorunda. Yani hangi toprak hangi bitkinin e, yetiştiriyorsa ona göre o mineralini e, ortaya koyuyor. Biyolojik yani canlıların etki, etkisi arkadaşlar. İnsanlar bitki örtüsünü genelde olumsuz yönde etkiliyor. Maalesef arkadaşlar ormanları yok edebiliyoruz değil mi? Ya tarım alanı açarak, ya yerleşme açarak ya da işte yakarak arkadaşlar bu tarz sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Savaşlar, yangınlar, tarım açma, yakacak gibi arkadaşlar durumlardan dolayı bitkilere zarar verebiliyoruz. Hayvan ve insanlar bitkilerin başka yerlere taşınmasında da tabii etkili oluyor. Bu da tabii ki olumlu bir yön olarak düşünülebilir.
Evet arkadaşlar, geldik bitkilerin sınıflandırılmasına. Bitkileri sınıflandırırken arkadaşlar birincisi ağaç formasyonu arkadaşlar. Ağaç formasyonunda sınıflandıracağız. Ağaç formasyonunda ilk bitki topluluğumuz arkadaşlar ekvatoral yağmur ormanları olacak. Ekvatoral yağmur ormanları. Nasıl ormanlar buralar arkadaşlar? Ekvatoral yağmur ormanları. Bakın hemen ben yerimi çizeyim. Ekvatorum arkadaşlar şurası gördüğünüz üzere ekvatorumu çizdim. Yıl boyu sıcaklık ve yağış, e, yağışlı bir iklime sahip arkadaşlar. Daha önce de bahsetmiştik ekvatoral iklimde. Evet, burası yıl boyunca yağışlı arkadaşlar. Yıl boyunca yağışlı. Daha önce de görmüştük. Geniş yapraklı ağaçlardan oluşur. Yıl boyunca sıcaklık fazla, yıl boyunca yağış var arkadaşlar. iki bin milimetre üzerinde yağış var. Ve dolayısıyla bitkinin istediği de bu zaten. Hep her zaman büyüyor arkadaşlar. Her zaman büyüyor. Bir geriye doğru gidiş yok. Her mevsim yeşildir. Yaprak dökmez arkadaşlar. Çünkü her zaman yağış var. Ağaçlar yaprak dökmez. Çünkü nem fazla. Yağışımız var. Boylar kırk ila altmış metre. Hatta bundan daha da fazla olan bitkiler var arkadaşlar. Çünkü sürekli ışığı görmek istiyor. Sürekli arkadaşlar yağmur yiyor. Sürekli suyu görüyor. Ve dolayısıyla bu da onun büyümesinde e, bir etken oluyor. Balta girmemiş ormanlar diyoruz buraya. Biyoçeşitlilik fazla. E, sıcaklık var. Yağış var arkadaşlar. Besin değerleri çok zengin. E, dolayısıyla canlı çeşitliliği çok fazla olacak. Ekvatorun on kuzey on güneyinde bulunur arkadaşlar. Yani iki, iki yarım kürede de e, ekvatoral yağmur ormanları bulmak mümkün diyebiliriz. Evet. Muson ormanları arkadaşlar Muson Asya'sında görülecek. Daha önemli olanı. Güneydoğu Asya'dan muson ikliminde görülür arkadaşlar. Bakın şu kısım çok önemli bizim için. Size soru gelirse buradan gelecek, tamam mı? Başka yerde çok önemli değil. Mesela burada da gözüküyor, görünüyor. Burada da görünüyor arkadaşlar. Ama önemli olan benim için Hindistan'dan Japonya'ya, Çin'e kadar arkadaşlar olan yer çok önemli. Yazlar yağışlı, kışlar kurak geçer. Daha önce de ifade etmiştik. Denizden gelen nemli havanın arkadaşlar karayla buluşması, karası sıcak, denizden gelen hava daha soğuk, daha nemli. Dolayısıyla birleştiğinde ne oluyor? Yağış getiriyor altı ay boyunca. Diğer altı ayda arkadaşlar karadan denize doğru bir hava geliyor. E, dolayısıyla kara kurak kalmış oluyor altı ay boyunca bu şekilde. Geniş yapraklı ağaçlardan oluşur. Evet, burada da arkadaşlar e, ekvatordan sonra en fazla yağış alan iklim diyebiliriz değerli arkadaşlar. Burada da e, yine aynı şekilde geniş yapraklı ağaçlar bulunur. Ağaçlar yapraklarını döker. Çünkü on iki ay boyunca yağış yok. altı ay boyunca yağış vardı. Diğer altı ay boyunca yağış olmadığı için kuraklıktan dolayı yapraklarını döküyorlar arkadaşlar. Ekvatoral yağmur ormanlarına göre tür çeşitliliği daha az. Tabii ki en fazla tür çeşitliliği ekvatorda arkadaşlar. E, muson bir tık daha canlı çeşitliliği bakımından azdır. Ormanların tipik ağacı arkadaşlar teak ağacı. Tik ağacı da diyebilirsiniz buna. Teak ağacı arkadaşlar önemlidir bu iklimde.
Devam ediyorum. Orta kuşak karışık yaprakları, e, yapraklı ormanlar arkadaşlar. Ilıman okyanusal iklimde olduğu görülen bir bitki türü arkadaşlar. Yani adı üstünde hem karış, e, hem iğne hem geniş yapraklı ağaçların var olduğu yer arkadaşlar. Bakın Avrupa'nın batısı, A B D'nin doğu kıyıları ve tabii ki kısmi olarak arkadaşlar baktığın zaman nedir? Ee, Avustralya'nın batısı, doğusu estağfurullah. Yine arkadaşlar baktığım zaman A B D'nin, e, Asya'nın doğu kıyıları arkadaşlar görülür. Her mevsim yağışlıdır arkadaşlar. Her mevsim yağışlıdır. Bizim Karadeniz iklimi de buraya benziyor arkadaşlar. Her mevsim yağışlı. Karadeniz iklimi de arkadaşlar. Özellikle Doğu Karadeniz her mevsim yağışlı olduğu için e, biraz orta kuşak karışık yapraklı ormanlara benziyor arkadaşlar. Karışık ormanlar görülür dedik. İğne yapraklı, geniş yapraklı. Hem iğne yapraklı hem de geniş yapraklı ağaçlar vardır. Yaprakları döken ağaçlardan oluşur arkadaşlar. Evet, burada yağış var. Ee, ama sıcaklık orada çok da yüksek değil arkadaşlar. Yapraklarını dökebiliyor. Ilıman kuşak karma ormanların e, diye de adlandırılabilir değerli arkadaşlar. Görüldüğü yerler, tekrar söylüyorum arkadaşlar, neresi? A B D'nin, e, Avrupa'nın batısı, A B D'nin doğusu arkadaşlar kendisini gösterir. Evet. Tayga ormanları arkadaşlar sert karasal iklimde görüldüğü söylenebilir arkadaşlar. Tayga ormanı sert karasal iklim, bakın karaların iç kesiminde görülüyor arkadaşlar. İğne yapraklı ormanlardan oluşur. Sadece iğne yapraklı arkadaşlar. Dünyanın en güzel ormanları diyebiliriz buna arkadaşlar. İğne yapraklı ormanları. Bakın hepsi boy boy aynı dizilmiş sanki. Böyle güzel bir görüntü. İ, e, yapraklarını dökmez arkadaşlar. Zaten iğne yapraklı. İğne yapraklı olduğu için arkadaşlar çok dökmeye elverişli değil. Soğuğa karşı dayanıklıdır. Burası arkadaşlar çok soğuk. Sibirya'nın iç kesimleri, Kanada'nın iç kesimleri çok çok soğuktur. E, elli ile altmış enlemlerinde görülür arkadaşlar. elli altmış enlemlerinde soğuk. Özellikle karaların iç kesiminde tabii ki arkadaşlar. Ağaçların kökleri fazla derine inmez. Boreal ormanlar olarak da bilinir bunlar arkadaşlar. Tayga ormanları, boreal ormanları da diyebilirsiniz buna. Geldik çalı formasyonu arkadaşlar. Çalı formasyonu. Çalı formasyonun en önemli e, bitkisi makidir arkadaşlar. Maki Akdeniz ikliminde görülür. Akdeniz ikliminde. Avustralya'nın güney ve güney bat, batısında, Afrika'nın neresi? Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Güney Afrika Cumhuriyeti'nde görülür ve Afrika'nın en uç Ümit Burnu'nda arkadaşlar diyelim. Şili, Kaliforniya ve Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerde görülür arkadaşlar maki. Soru değeri vardır arkadaşlar. Çıkma ihtimali var. Kızılçamların tahribiyle oluşur.
Geçmiş yıllarda arkadaşlar, geçmiş zamanlarda kızılçamların çok fazla tahrip edilmesiyle artık yerini makilere bırakmıştır. Bir metreyi bulan bodur çalılıklara verdiğimiz isim arkadaşlar maki. Daima yeşil kalırlar. Yapraklar sert ve reçinedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman bir de garik var. Garik neydi? Garik de arkadaşlar makilerin tahrip edilmesiyle ortaya çıkıyor. Makilerin tahrip edilmesiyle ortaya çıkıyor. Mesela bunlar kimdir? Ee, lavanta, kekik, nane ve yasemin arkadaşlar. Bunlar da gariklere örnektir. E, makiyi söylemedik galiba. Maki de arkadaşlar bakın burada işte defne, katran ağacı, sakız ağacı, mersin, zakkum, sandal ağacı, funda, yabani zeytin, koca yemiş, keçi, e, koca yemiş arkadaşlar. Bunlar da keçi boynuzu, bunu yazmamışız. Unutmuşuz arkadaşlar. Keçi boynuzu. Bunlar nedir? E, makilere örnek olarak verilebilir. Bir de psödomaki var arkadaşlar. Psödomaki ılıman okyanusal iklimin olduğu yerde ağaçların tahrip edilmesiyle e, meydana gelir arkadaşlar. Yabani fındık, yabani erik, kızılcık, yabani elma. Bunlar e, ziyadesiyle Karadeniz ikliminde görülür arkadaşlar. Yani mesela bugünkü fındık ağacına baktığın zaman ne bir ağaç ne de bir çalı şeklinde duruyor değil mi? Yani böyle e, ot şeklinde duruyor. Ortada kalmış bir şey. Yani bu da tabii ki e, psödomaki, yalancı maki anlamında kullanılır. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik ot formasyonu arkadaşlar. Ot formasyonuna. Savan bunlardan bir tanesi. Ekvatorun bitki örtüsü ve bir e, altında arkadaşlar on ila yirmi kuzey ve güney enlemlerinde görülür. Yaz yağışlarıyla yeşerip kış e, kuraklığıyla sararan uzun boylu otlardır. İklim bilgisinde biraz bunu görmüştük arkadaşlar. Devasa otlar. Bu izlemiş olduğunuz belgesellerde arkadaşlar o geniş otlar vesaire işte savanları oluşturduğunu söyleyebiliriz. Afrika'da ve arkadaşlar nerede görülür? Ee, Afrika'da ve Güney Amerika'da görülür arkadaşlar ziyadesiyle diyebiliriz. Savanlar. Bozkırlar arkadaşlar. Bozkırlar ılıman karasal iklim alanlarında görülür. İlkbahar mevsiminde yeşeren, yazın sararan bitki topluluklarıdır. Step olarak da adlandırılabilir. Bizim İç Anadolu'daki arkadaşlar küçük boylu otlara verdiğimiz isim ya da denizden uzak diğer bölgeler için arkadaşlar denizden uzak alçak enlemlerde görülebilir. Antropojen bozkır insanlar tarafından ormanların tahrip edilmesi oluşan bozkırlardır arkadaşlar. Çayırlar sert karasal iklimde görülür. Dağların yüksek kesimlerinde görülebilir arkadaşlar. Yaz yağışlarıyla yeşeren otlardır. Orman üst sınırdan sonra yetişen sınırlara, çayırlara alpin çayırlar olarak da denilebilir arkadaşlar.
Geldik tundra e, bitkisi arkadaşlar. Bu da ot formasyonunda. Tundra ikliminde görülür. Yılın dokuz ayı donmuş ve üç ayda çözülmüş topraklar üzerinde geliştiğini görebiliriz. üç aylık çözülmeden arkadaşlar ot, liken ve yosunlar gibi bitkiler yetişebilir burada. Devam ediyoruz. Çöl formasyonu arkadaşlar. Çöl formasyonu. Çöl bölgelerinde görülür. Kuraklığa dayanıklıdır arkadaşlar. Yani düşünün. Bir sene, iki sene yağış yağmıyor ama nedir? Kökleriyle arkadaşlar çok derine indiği için orada su depolayabiliyorlar. Evet, su depolayabilir dedik. Kökleri ince ve uzundur. Çok daha fazla yere, e, yerin altına geçebilirler arkadaşlar. Kaktüs, çalı, kurakçıl otlardandır. Çöllerde yağış yıllık iki yüz milimetre ve daha az da diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Avustralya çölleri, Afrika Namib ve Kalahari çölü, Atakama çölü, Arizona çölleri, Sahra çölü, Arap çölleri ve Orta Asya çölleri arkadaşlar diyebiliriz. Buralar çöl alanları değerli arkadaşlar. Evet, şu haritayı da incelemenizde fayda var arkadaşlar. Videoyu durdurup hangi bitkinin nerede olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Ee, bunu da size bırakıyorum. Evet, Türkiye'de bitki örtüsü arkadaşlar. Türkiye'de bitki örtüsüne bakacak olursak değerli arkadaşlar, bitki çeşitliliği bakımından zengindir arkadaşlar ülkemiz. Yaklaşık on iki bine yakın bitki türü bulunur arkadaşlar. Bunun nedeni sorarlar arkadaşlar, onu söyleyeyim. İklim çeşitliliğinin fazla olması. Bizde arkadaşlar iklim çeşitliliği çok fazla. Yani doğu ile batı, kuzey ile güney çok farklı iklimler ya da iç bölgelerimiz çok farklı arkadaşlar iklime sahip. Bu da tabii ki bitki çeşitliliğimizi arttırıyor. İkincisi coğrafi konum. Biz coğrafi konum olarak neredeyiz? Orta kuşakta arkadaşlar. Ne soğuk ne sıcak. Ortada dört mevsim yaşadığımız için bu da bitki çeşitliliğini etkiliyor. Jeolojik zaman iklim değişimleri arkadaşlar. Biz de yine iklim değişimlerinden etkilenmiş ülkemiz olarak arkadaşlar. Ee, bunda tabii ki bitkilerin, geçmiş zaman bitkilerin hala günümüzde kendi ülkemizde bulduğunu, bulunduğunu görüyoruz. Toprak türü arkadaşlar. Bizde de yine toprak çeşidi fazla olduğu için bu da bitkilere etki edebiliyor. Geldik endemik bitki arkadaşlar. Yalnızca belirli bir bölgede yaşayan, dünyanın başka yerinde yaşama imkanı bulamayan yöreye özgü bitkilerdir. Yani tek olacak arkadaşlar. Başka yerde olmayacak. En fazla endemik bitki Toros Dağları'nda, özellikle güneye bakan e, yamaçlarda görülür. Mesela bunlarda arkadaşlar Kaz Dağı köknarı, Kaz Dağları'nda arkadaşlar İspir meşesi Kastamonu Yozgat tarafında, Kasnak meşesi Göller yöresinde arkadaşlar, Datça hurması Datça'da yer aldığını söylüyor. Bunlar sadece birkaç tanesi bizim ülkemizde görülür.
Yine Karadeniz ikliminde doğal bitki örtüsü ormandır arkadaşlar. Zaten ormanlık alan deyince Karadeniz aklımıza geliyor. Ormanların tahrip edildiği yerde psödomakiler görülür değerli arkadaşlar. Karadeniz ormanlarının örnek olarak ladin, kestane, kayın, göknar, gürgen, karaçam, dişbudak ve ıhlamur arkadaşlar gösterilebilir. Bir de relikt bitki var arkadaşlar. Relikt bitki kalıntı, eskiden kalma, yani değişen iklim koşullarına ayak uydurarak yaşamına tutunmuş, başarmış arkadaşlar bitkilerdir. Mesela sığla ağacı geçmiş zamandan kalma arkadaşlar. Kayın ağacı yine geçmiş zamanda kalma. Sedir ağacı arkadaşlar yine geçmiş zamanda kalma. Ihlamur arkadaşlar geçmiş zamanda ve koca yemiş yine bu da geçmiş zamandan kalan relikt bitkilere örnek olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Akdeniz iklimine doğal bitki örtüsü arkadaşlar kızılçam olduğunu ve kızılçamların tahrip edilmesiyle makiler olduğunu söyleyebiliriz. Makilerin tahrip edildiği yerde tabii ne var? Garikler var arkadaşlar. Akdeniz ormanlarına örnek olarak kızılçam, fıstık çamı, ardıç, sedir arkadaşlar. Bu türlerini, e, bunlar arkadaşlar maki türlerinde ise arkadaşlar zeytin, defne, zakkum, keçi boynuzu arkadaşlar. Garik türlerinde ise kekik, lavanta, yasemin ve fundayı örnek olarak gösterebiliriz. Karasal iklim bölgelerinin doğal bitki örtüsü de step yani bozkırlardır arkadaşlar. İç Anadolu ormanlarının tahrip edilmesiyle oluşan bozkırlar mevcut. Yaygın olarak meşe ağaçları görülüyor arkadaşlar. Erzurum Kars bölgesinde ise çayır bitki örtüsü yine buralarda meşhurdur. Step bozkır türlerine örnek olarak geven, yavşan otu, deve dikeni, sığır kuyruğu arkadaşlar gibi e, örnekler gösterilebilir. Evet değerli arkadaşlar, böylesine birlikte bitki konusunu da bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.